Bir yanımda Korkut, diğer yanımda Hisar-A. Efendim, Kara Kuvvetleri Hava Savunma Komutanlığı'ndayız. Türkiye'nin Çelik Kubbesi'nin bazı silahları bu birlikte bulunuyor. Peki hangi silah sistemleri bulunuyor? Bu silah sistemlerinin özellikleri ne? Haber 7 Güvenlik Analisti Sayın Doktor Eray Güçlüer hocamızla konuşacağız. Hocam, bugün çok özel bir yerdeyiz. Türkiye'nin Çelik Kubbesi'nin bir kısmı burada bulunuyor. Bu silah sistemleri nedir hocam? Buranın önemi nereden geliyor?
Evet, tabii gerçekten çok heyecan verici. Türkiye'nin savunma kapasitesini anlayabilmemiz için sahada bulunmamız gerekiyordu. Biz de burada dediğin gibi çok özel bir yerde bulunuyoruz. Kara Kuvvetleri Hava Savunma Komutanlığımızın merkezinde bulunuyoruz. Kara Kuvvetleri Hava Savunma Komutanlığımızın ana muharip unsurlarından olan Hisar-A, Hisar-O ve Korkut sistemlerinin bulunduğu bölgedeyiz. Gördüğünüz gibi radarlar çalışıyor. Aktif olarak Mehmetçik görevinin başında. Bu tabii aynı zamanda Çelik Kubbe hava savunma, yani çok katmanlı entegre hava savunma sisteminin, Türkiye'nin bütünleşik hava savunma sisteminin de bilfiil unsurları. Yani burada gördükleriniz tatbikat ya da eğitim değil, bilfiil muharip görevlerdir. Dolayısıyla bunları tanımamız gerekiyor. Bunları tanımak için buradayız. Birazdan şimdi bunları tek tek ilgili personelle birlikte tanımaya çalışacağız.
Hisar-O Tabur Komutanı, Orta İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi, Atış Kontrol Merkezi, Orta İrtifa Hava Savunma Radarı Kalkan, Füze Fırlatma Sistemi, Füze Taşıma ve Yükleme Sistemi, Elektrooptik ve Taktik Datalink sistemleri ile destek araçlarından oluşan batarya seviyesinde bir hava savunma birliğidir. Aynı anda 60 hedefi gerçeğe yakın zamanlı olarak takip, çoklu angajman ve ardışık ateşleme ile 18 hedefi imha edebilme, dost düşman tanıma, hava ve deniz kuvvetleri, komuta kontrol unsurları ve dost müttefik ülkeler unsurları ile koordinasyon içerisinde görev yapabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir.
Özellikle bu tür silah sistemleri, işte arkada podu da görüyoruz. Bunlar muharebe sahasında Tugay Tümen seviyesindeki birliklerimizin taktik hava savunma ihtiyaçlarını eş zamanlı olarak karşılayabiliyor. Yani bir muharebe esnasında birliklerimizin hava taarruzunun önlenmesi için bunlar çok kıymetli füzeler. Çünkü vuruş hassasiyetleri çok yüksek. %99, %100 vuruş hassasiyeti var. Yani birliklerimizin muharebe sahasında çok ciddi bir emniyet sağlıyor. Tabii onun da ötesinde şöyle düşünün. Şimdi bunlar tabii tek batarya değil. Yani biz burada bir batarya görüyoruz ama bunun dışında Türkiye'nin çok çeşitli yerlerinde değişik noktalarda yine Hisar sistemleri var. Hem A olarak hem O olarak.
Evet, Hisar-O sisteminin beynindeyiz. Burası Hisar-O sistemini kontrol eden merkez. Atış kontrol merkezi nedir peki bu merkez? Ne işe yarıyor? Komutanımızdan dinleyeceğiz. Komutanım, sizden dinleyelim burayı.
Atış kontrol merkezinde görev planlamasının yapılması, komuta kontrol yönetimi, hava resminin izlenmesi, dost hava savunma birlik ve sistemlerinin durumların takip ve izlenmesi, tehdit değerlendirmesi ve silah tahsis işlemleriyle komutların elektronik ortamda füze fırlatma sistemlerine aktarılmasının yapıldığı komuta merkezidir.
Hocam, Hisar-O sistemleri nedir, nelerden oluşuyor?
Aslında 5 ana unsuru var. Birincisi işte bu roket podlarının taşındığı kamyonlar. Bunlar yaklaşık 500 kilometre gidebiliyorlar. Yine bir diğer unsur ise gördüğünüz gibi roket sistemi. İşte buradan fırlatılıyor. 6 roket podu oluyor bu fırlatmada ve yaklaşık 4 saniyede, 3 saniyede, 4 saniyede bir, 3-4 saniye içerisinde peş peşe bunu fırlatabiliyor. Yani düşünün kaç bataryanız varsa, kaç tane füzeniz varsa 3'er saniye, 4'er saniye arayla bunları düşman hedeflerine karşı fırlatabiliyorsunuz ve bunu toplam 10 saniye içerisinde yapıyorsunuz. 10 saniyeyi geçmiyor. Yani tespit et, karar ver ve fırlat, vur. Tabii yüksek hızlarda yaklaşık işte 3 Mach'ın üstünde bir süratle hedefi vurabiliyor. Tabii bir de atış kontrol sistemi var. Atış kontrol sisteminde bütün burayı yöneten beyin burası. Tamam attık, vurduk ama nasıl bir vuruş oldu? İşte yakın vuruş mu yoksa hit to kill denen çarparak vuruş mu? Hedef üzerindeki etki nedir? Tabii bu füzenin üzerinde kamera olduğu için bunda elektrooptik sistemi kontrol ediyor. Bir de beşinci olarak da radar sistemi var. İşte görüyorsunuz dönüyor. Şu an çalışıyor bu radar sistemi.
Evet, arkamızda bulunan Hisar-A alçak irtifa otonom hava savunma sistemi nedir? Özellikleri nedir? Sizlerden dinleyelim.
Alçak irtifa otonom hava savunma füze sistemi, zırhlı ve mekanize birliklerin alçak irtifa hava savunması görevini gerçekleştirmek üzere yüksek hareket kabiliyetine sahip zırhlı paletli araç üzerine entegre edilmiş hava savunma füze sistemidir. Füze fırlatma sistem aracı ile hedef tespit, teşhis, sınıflandırma, takip, komuta kontrol ve atış kontrol fonksiyonlarını otonom olarak icra edebilme yeteneğine sahiptir.
Korkut Taburu Harekat Kısım Amiri, Korkut, zırhlı ve mekanize birliklerin alçak irtifa hava savunması görevini gerçekleştirmek üzere yüksek hareket kabiliyetine sahip zırhlı ve paletli araçların üzerine entegre edilmiş 35 milimetrelik namlulu hava savunma sistemidir.
Bir yanımda dakikada 1200 atım yapabilen Korkut, diğer yanımda alçak irtifa hava savunma sistemi olan Hisar-A. Bunlar Türkiye'nin çelik kubbesinde yer alan hava savunma sistemleri. Etkin ve caydırıcı rolüyle dikkat çekiyorlar. Korkut dünyada sadece iki ülkenin üretebildiği atomik parçacıklı mühimmat kullanırken Hisar-A ise yüksek manevra kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Hocam, Korkut hava savunma sistemi nedir?
Evet, aslında Korkut'la Hisar A'yı birlikte düşünmek lazım. Birbirini çünkü tamamlayan sistemler. Gördüğünüz gibi 35 milimetrelik çift namlulu topu var ve 35 milimetre nedir diye baktığımızda işte 35 milimetre şöyle bir mermi. Ne kadar basit görünüyor değil mi? Siyah işte bir tane mermi. Aslında böyle değil. İçinde neler var? Bakın içinde bunun bir elektronik devre var. Kontrol ünitesi diye geçiyor ve aynı zamanda patlayıcısı var. Ayrıca içerisinde şu merminin içerisinde 160 parçacık bulunuyor. Şöyle bir özelliği var. Yani bunu klasik mühimmattan ayıran, akıllı ve modern mühimmat yapan husus işte bu devreler. Bu gördüğünüz gibi Korkut'un üstünde bir radar var. Bu radar hedefi gördükten sonra atış edildiği an mermi namludan çıkarken namlunun ucundaki akıllı entegre devreyle, elektronik devreyle den sinyal alıyor. Yani radar namlunun ucundaki entegre devreye bu bilgileri, hedef bilgilerini veriyor. Bu namludan çıkarken mermi entegre devredeki namlunun ucundaki entegre devredeki bilgileri alıyor. Buradaki kontrol ünitesi bilgileri alıyor. Ve ne zaman patlayacak, kaç metrede patlayacak, hangi hızla patlayacak, bütün çok sayıdaki parametreyi, verileri almış vaziyette gidiyor ve patladığı zaman mermi dronlar olsun, helikopterler olsun, yani hedef önünde yaklaşık 50 metre çapında bir şarapnel bulutu oluşturuyor. Bu şarapnel bulutunu da yaklaşık 3 metre önünde oluşturuyor. Bakın o kadar çok şey ki biz anlatırken bile zorlanıyoruz. Yani hedefin 3 metre önünde 50 metre çapında bir bulut. Onun içerisine girmek zorunda kalıyor çünkü artık o hızda düşman hava aracı hedefi kaçınma manevrası yapamıyor. Onu işte zamanlamasını tamamen burada otonom yapay zeka modülü yapıyor. Bu bilgiler mühimmata verildiği için de bu akıllı mühimmat gidip orada oluşan parçacık bulutunun içerisinde düşman hava aracını, dronları yok ediyor. Özellikle Irak ve Suriye'deki birliklerimiz bundan etkin şekilde faydalanıyorlar ve muharebede de tabii çok son derece önemli. Bunun bir özelliği var. Dünyada sadece iki ülkede var. Ve asıl patent bizde, Türkiye'de, diğeri de Almanya'da. Ama bizim yaptığımız bu sistem Almanlardan çok daha iyi, çok daha üst seviyede. Bu konuda da çok önemli gelişmeler olacak. Bunu daha sonra müjdesini kıymetli izleyicilerimize vereceğiz. Fakat bununla birlikte bunun bir özelliği daha var. Bakın kaç ton ağırlığında bir silah sistemi değil mi? Zırhı, ağırlığı vesaire.
Ama bu yüzüyor, biliyor musunuz? Aynı zamanda yüzer yani. Yani gidip çıkarma gemilerinden denize inip ya da nehir harekatında nehri yüzerek rahatlıkla geçebiliyor. Dolayısıyla inanılmaz bir sistem. Hem akıllı mühimmat hem radar sistemi. Bir de bunun tabii atış kontrol radarı var, arama radarı var. Bu arama radarından veriler buna geliyor. Peki buradaki radar ne işe yarıyor? Buradaki radar bir hüzme şeklinde hedefi görüyor ve merminin o hedefe gitmesi için bir yol oluşturuyor. Bu yol içerisinde merminin gitmesini sağlıyor. Tabii de özellikle Hisar A'ya da kısaca değinmek lazım. Şimdi Hisar-A, Hisar O'dan farklı olarak otonom, tam otonom bir sistem. Yani hem roket podları ama aynı zamanda radarı da kendi üzerinde ve bunlar kendi aralarında da veri transferi yapabiliyorlar. Bu ne demek? Yani şu, düşman uçağının atmış olduğu bombaydı, mühimmattı, füzeydi ya da drone'du ya da helikopterlerdi, bunu Korkut vuruyor ama düşman uçağını da bu vuruyor. Yani Hisar O vuruyor. Dolayısıyla Hisar-A vuruyor, Hisar O vuruyor. Bunlar oldukça güçlü füze sistemleri, akıllı füzeler. Dolayısıyla baktığımızda aslında bizim hava savunma mantığımız hani çelik kubbedeki gibi ama aynı zamanda kendi aralarında da entegre olmuş vaziyetteler. Tabii yapanların eline sağlık, kahraman ordumuzu saygıyla selamlıyoruz.